Evet.
Komiser Mesut Güner'i mi?
Evet kardeşim, sen kimsin?
Ben Harun Karakaya. İstihbarat elemanıyım. Rahmetli Ekrem amirim mesai arkadaşıydım. Bir nevi çırağı sayılırım ben.
Ya, başın sağ olsun.
Sağ olun komiserim. Size vermem gereken bir paket var.
Ne paketi?
Ekrem amirim zamanında vasiyet etmişti. Başıma bir iş gelirse elimdeki dosyaları Mesut Güneri'ye ulaştıracaksın demişti. Vefat ettiğine göre emanetleri size vermem gerekir.
Ha, e, anladım kardeşim.
Şimdi sizin binadayım. Gelmişken bırakayım mı?
O zaman e, şeye bırak, e, bizim e, bizim büroda Sinem var. Sinem, memur Sinem. Ona ona ver, Engin'e ulaştırır.
Anlaşıldı komiserim, iyi günler.
Tamam, hadi. Vay be, Ekrem beni vasiyetine yazmış.
Yapma ya. Ne vasiyeti?
Yatlar katlar bırakacak hali yok.
Çalıştığı birkaç dosyayı bırakmış. Önemli olabilir.
Herif seni bayağı kardeşi gibi görmüş abi. Emanetini sana bırakmış.
Vallahi şimdi ben de merak ettim şu dosyaları. Acaba ne bıraktı?
Anlarız yakında usta.
Güzel.
Başka çare bırakmadınız.
Her şeyi yapar mısın?
Yaparım.
Benim yanımda güvende olacaksın. Sınırdan kaçacağız. Gelir misin?
Gelirim. Her yere gelirim.
Ama önce Gaffur'u öldüreceksin. Yapabilir misin?
Hem de seve seve.
Bir baksana. Kimden aldı abin? Kime para verdi? Tane tane anlatın bakayım şu işi.
Medar aracı oldu. Ama ben dedim, Medar'a güvenmeyin dedim. Kızı da parayı da aldı kaçtı.
Sen bu Medar'ı bayağı tanıyorsun yani.
Tanıyorum. Ne biliyorsam anlatırım. Bize kazık attı şerefsiz.
İyi, gel bizim.
Burada bir şey var.
Ne yazıyor abi?
Telefon numarası. Kim acaba?
Arasana bakalım.
Alo?
Ee, e, iki ekmek, bir tane sıvı yağ.
Kardeşim burası matbaa.
Bakkal değil mi ya? Matbaa. Yanlış. Tamam tamam yanlış çevirmişim tamam.
Matbaa mı?
Ya Medar'ın matbaayla ne işi olur ki?
Sahte pasaport işi olabilir mesela.
Mantıklı. Sinem'e söyleyelim numarayı araştırsın. Biz de bir ziyaret edelim şu matbaayı.
Hayırlı işler.
Buyurun.
Düğün davetiyesi basıyor musunuz?
Tabii.
Ya pasaport, onu da basıyor musun?
Pasaport mu?
Medar yolladı bizi. Bu işler senden sorulurmuş. Ona yaptığının aynısından istiyoruz biz de.
Medar mı yolladı sizi?
Evet kardeşim. Ara kendisi de sor istiyorsan.
Tamam, gerek yok. Kaç tane lazım?
Ne kadar basıyorsun bir pasaportu?
İçinde vizesiyle beraber yirmi bin. Abi bir de parayı peşin alırım.
O zaman çıkaralım paraları.
Bence de. Hadi.
Al bakalım.
Siz polis misiniz?
Ya. Çok güzel itiraf verdin, ağzına sağlık. Şimdi biz ne sorarsak efendi gibi doğru dürüst anlatacaksın. Yoksa bu dükkanı başına yıkarız, sen de altında kalırsın.
Terör faaliyetine yardım yataklık on yıldan başlar. Yani konuşmak zorundasın, yoksa bitersin. Anladın mı?
Hı hı.
Bağır biraz sesini duyalım.
Ne isterseniz yaparım komiserim.
Güzel. Anlat şimdi. Medar'a kaç tane pasaport yaptın?
Dört tane. Biri Medar'ın, ikisi adamlarının. Biri de yanında bir kız vardı, onun.
Kız kim?
Adı Emire'ymiş.
Emire mi? Bak bakayım bu mu Emire?
Evet, bu. Pasaportta fotoğrafına bastığım kız bu.
Yüzün asık. Bir şeye takılmış kafan sanki.
Senden de bir şey kaçmıyor.
Ne oldu?
Biz yurt dışına çıkacağız. Bir daha da ne zaman döneriz Allah bilir. Benim anamı son bir kez görmem lazım Medar. Anamdan helallik almadan gidemem.
Emre, dikkatli ol.
Tamam. Helalliğimi alayım hemen geleceğim.
Bekliyorum, çabuk ol.
Anne! Anne neredesin? Anne neredesin?
Şşş, sessiz ol. Sessiz ol Emire.
Kimsin sen?
Sessiz ol. Geç. Otur. Geç. Otur.
Bırak!
Dur.
Medar nerede? Kızım bak bir daha sormam. Medar nerede?
Kız daha konuşmadı içeride müdürüm.
Konuşmasa da olur. Hah, burada işte.
Mesut, adam burada. Kapı girişine yakın, köşede bekliyor.
Bırak. Alamayacaksınız bizi. Medar'a hiçbir şey yapamayacaksınız.
Kes sesini kes.
Hadi hadi.
Medar! Medar! Medar!
Sus.
Sus!
Sus.
Bak seni bir daha uyarmam. Çok kötü keserim sesini.
Rahat dur, rahat dur, canın yanmasın, rahat dur.
Hadi Emre, hadi canım ya.
Medar!
Tamamız.
Tamam hadi. Usta çıkıyoruz.
Tamam, dikkatli olun. Çıkıyoruz. Hadi Arda, çıktılar. Dikkat. Dikkat et.
Yine mi lan? Yine mi siz?
Usta!
Mesut abi!
Usta iyi misin?
Abi!
Allah kahretsin!
Abi!
Polis kal! At silahını!
Abi!
At silahını!
Mesut abi! Abi iyi misin abi?
Medar! Geliyorum Medar! Geliyorum. Beni almadan gitme sakın Medar! Medar!
Dur orada kızım, dur!
Medar! Medar! Aa!
Allah kahretsin!
Mesut abi! Abi ses ver abi! Mesut abi! İyi misin abi?
İyiyim iyiyim.
Abi öldü!
Usta! Usta iyi misin usta?